Kavgası kendisiyle olanın alemle savaşı bitmezmiş. Merhaba. Bir önceki videoda insanın yaranma çabasından, yaranma ihtiyacının aslında çocuklukta giderilmemiş ruhsal ihtiyaçlarından kaynaklandığını, özellikle değerlilik hissini yetişkin halinde başkalarının gözünde var olma arayışı olduğundan bahsetmiştim. Bugün ise günlük yaşamın içinde sosyal ilişkilerimizi sekteye uğratan, yer yer ilişkilerimizi bozan alınganlık konusundan bahsedeceğim. Alınganlık, kişinin kendisine yapılan bir eleştiri veya doğrudan kendisiyle ilgili olmasa bile bir söyleme, bir davranışa kendince anlamlar yükleyip reaksiyon gösterme halidir. Diyelim ki bir misafirliğe gittin. Eşin evin hanımına, diyelim adı Ayşe olsun, yemekten sonra yemeği için, tatlısı için teşekkür etti. Ayşe, tatlı çok güzel olmuş, eline sağlık dedi. Sen hemen oradan ne yani ben güzel yapamıyor muyum diye cevap verdin. İşte bu bir alınganlık işaretidir. Doğrudan seninle ilgili olmadığı halde sen üzerine alınıp ben güzel tatlı yapamıyorum, benim tatlımı beğenmiyor demek ki kanısına vararak cevap verdin. Alınganlık esasında kişinin olumsuz benlik algısı ile doğrudan ilgilidir. Değerlilik hissi benlik algısının çok önemli bir kısmını oluşturur. Alınganlık kişinin kendine dair değersizlik hissinin dışa vurumu, tezahürüdür. Peki kişinin benlik algısı ve değerlilik hissi nasıl oluşur? Ne demiştik? Her birimiz bugünkü yetişkin halimizi oluşturan bir çocukluk yaşantısına sahibiz. Her çocuk mevcut bir değerliyim hissiyle gelir dünyaya. Büyüdükçe çocuklar kendisiyle ilgili değer algısını yetişkinlerin ona olan davranışlarıyla belirler. Çocuğun doğuştan var olan değerlilik hissi, eğer ki sıfır altı yaş döneminde ebeveyn, altı on iki yaş ve ergenlik sürecinde öğretmen, yakın çevre davranışları çocuğun fıtratına uygun davranmaz. Çocuğun çocukluk hallerini, o gençlik hallerini yaşamasına izin vermez. Çocuğun ihtiyaçları vaktinde karşılanmazsa çocuğun değerlilik hissi kaybolmaya başlar. Özellikle sıfır altı yaş aralığı değerlilik duygusu açısından önemli bir yaş aralığıdır. Bu yaş aralığında çocuklarla göz teması, ses teması ile iletişim kurmak, ten teması kurmak oldukça önemlidir. Bir insanın değerlilik duygusunu en fazla aldığı yer göz temasıdır. Bu yüzden ta bebeklikten itibaren çocukla konuşurken gözlerine bakmak, onun boy hizasına inmek, yumuşak bir ses tonuyla ve ten temasıyla iletişim kurmak değerlilik hissinin en önemli kaynağıdır. Şöyle düşünün.
Herhangi bir iş için bir bankaya gittiğinizde mesela oradaki gişe memurunun ya da farklı bir yerde hiç yüzünüze bakmadan direkt isminizi sorarak işlemlerinizi yaptığını düşünün. Bu size ne hissettirir? Yoksa yüzünüze bakıp bir tebessüm edip gözlerinize bakıp hoş geldiniz diyerek böyle yumuşak, tatlı, ilgili bir sesle sizi muhatap alması, sizin işleminizi yapması size nasıl hissettirir? sıfır altı yaş aralığındaki çocuğun kucağa gelmek istediğinde kucağa almamak, çekil kenara, in aşağı, dur, sen yapamazsın, bırak onu, her şeye karışma gibi söylemler çocuğun değerlilik hissini zedeler. Özellikle ikinci çocukluk dönemi ve ergenliğe kadar olan sürede çocuğun aşağılanması, çocuğa hakaret edilmesi, mesela aptal mısın ya, kafan basmıyor mu, anlamıyor musun, hele şunun kılığına kıyafetine bir bak, ne biçim bu böyle, böyle mi yapılır gibi suçlamalar, eleştiri, özellikle fizikiyle ilgili eleştiriler, dalga geçmeler, çocuğu dinlememek, kendi söyleyeceklerimizi söyleyip onu dinlememek, çocuğun değerlilik algısını aşağı çeken yaklaşımlardır. Bu şekilde büyüyen çocuk, büyüdüğünde kendi değerlilik hissi kadar alıngan olur. İnsan özünde kendini ne oranda değersiz hissediyorsa o oranda da kırılgan, alıngan ve içten içe öfkeli olur. Bu kişilerin hassas içsel bir tehdit sistemi oluşmuştur artık. Sinir sistemleri çok hassas olabilir. Senin normal bir davranışına fazlaca anlam yükleyerek kendisine büyük bir tehdit gibi algılar ve reaksiyon gösterebilir. Bir kucak çimen düşünün, yeşil çimen. Bir kucakta saman düşünün, kuru saman ve bir kibrit çaktığımızı düşünelim. Hangisi daha çabuk yanar, alev alır? Yani e, o kibritten kuru saman mı çabucak alev alır, yanar, tükenir, yoksa çimen mi? Değil mi? Aynen bunun gibi kuru samanın alev alıp tutuşması, çabucak yanması kıvılcımdan kaynaklı değildir. Kendi mahiyetindendir, kendi kuruluğundandır, yanmaya hazır oluşundandır. Öyle değil mi? Aynen bunun gibi kişinin dış dünyaya gösterdiği reaksiyon kendinde olanla, kendi mahiyetiyle ilgilidir. Değerlilik hissinin yüksekliğinin insandaki en belirgin göstergesi iç genişliğidir arkadaşlar. İnsanda bir rahatlık ve olgunluk halidir. Değerlilik hissi, yani bir insanın kendi varlığından hoşnut olması, kendi varlığıyla barışık olması çok güçlü bir his. Değerlilik hissi çocuklukta zarara uğramamış, tam tersi yükselmiş insan diğer tüm negatif duygularıyla da baş edebilir. Yani her zaman hadiselere daha aklı selim yaklaşır, daha objektif değerlendirebilir. İnsanın değerlilik hissi ne kadar azsa iç çatışmaları da bir o kadar çoktur. Halk arasında da denir ya, yarası olan gocunur diye. Bu yara görünür olmayıp hissediştir aslında. Bir şey hisseder orada, yani bir hissediş, bir şey zorlar, Ve bu hissediş onu bir davranışa yönlendirir. Aynen orada Ayşe'ye iltifat eden, eline sağlık, tatlın güzel olmuş diyen eşine ne yani ben güzel yapamıyor muyum, benimkini beğenmiyor musun diye karşılık veren hanımın hali gibi. İşte bu yüzden bir alınganlık durumunda ne kadarı karşı tarafın davranışlarıyla ilgili, ne kadarı kendinle ilgili, bastırdığın duygularla, değerlilik hissinin azlığıyla ilgili, bunun ayrımına varmak önemli bir başlangıçtır insan için. Ne demiştik? Kavgası kendisiyle olanın alemle savaşı bitmezmiş. Hislerimizle temasa geçerek yaramızı sarabilir, kendimizle barışabiliriz. İyileşince canımız acımaz. Canımız acımadığında da dış dünyayı algılama şeklimiz değişir. Dolayısıyla dış dünyaya vereceğimiz yanıtlarda. Ne dersin alınganlığını bir de bu taraftan değerlendirmeye? Videoyu beğenip kanalıma abone olduğun için sana teşekkür ederim. Fikrini yorumlarda benimle paylaşırsan sevinirim. Şimdilik hoşça kal.